Hepinize tekrardan merhaba. Bugün daha önceki videomda söylediğim When They Cry başlama rehberini sonunda tamamladım. Bu sefer hikayeden çok hikayenin akışını nasıl takip edebileceğiniz ile ilgili konuşacağım. Aslında liste ana seriden ilerleyecek olanlar için hiç de karışık değil ve daha önce bunları sırasız bir şekilde izlediyseniz de bir sorunu yok. Ben sadece hangi sırayla izlenirse veya okunursa en iyi deneyimi alabileceğiniz bir liste hazırladım. Ya iyi hoş da When They Cry'da ne diyorsanız sizi önceki videoma yönlendiriyorum. Onu izledikten sonra bu videoyu izleyebilirsiniz. Öncelikle bu içerikleri nasıl tüketmeliyim, izlemeli miyim, okumalı mıyım, dinlemeli miyim diye düşünüyorsanız size en iyi tavsiyeyi veremeyebilirim. Neden diye sorarsanız da örnek veriyorum, Higurashi'nin animesini mi izlemeliyim yoksa mangasını mı okumalıyım diye sorarsanız net bir cevap veremem. Çünkü her versiyonda farklı bir şey öğreniyorsunuz ama özellikle önerdiğim bir şey olursa zaten video içinde söyleyeceğim. Eğer ana seriden ilerlemek istiyorsanız kafanız çok karışmadan seriye girebilirsiniz ve takip etmesi de daha kolay. Ama tabii ki benim her zamanki tavsiyem bütün seriyi tüketmeniz yönünden. O zaman başlayalım. İlk önce Higurashi'den başlıyoruz. Sırasıyla Onikakushihen, Watanahashihen, Tatarigoroshihen, Himatsubushihen, Mayakashihen, Sumihoboroshihen, Minagoroshihen ve Masurubayashihen ile birlikte ana serideki Higurashi bitmiş oluyor. Normalde Masurubayashihen'in mangasını okumanızı öneriyorum. Ama ana seriden takip edecek olanlar istediği şekilde tüketebilirler. Şimdi normal olarak şöyle sorularınız olabilir. Neden bu sıra, şu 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 chapter'lar niye yok diyebilirsiniz. Dediğim gibi bu sadece ana seri chapter'larını içeriyor. Ve tabii ki benim kendi hazırladığım bir liste. Diğer chapter'lar işin daha derinlerine inmek isteyenler için olduğunu düşünüyorum. O listeyi de videonun ilerleyen kısmında anlatacağım. Ama hala sorularınız varsa bana açıklamadaki Discord üzerinden veya yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Discord'da daha aktifim, yorumları görmem biraz sürebilir. Bu chapter'lardan sonra Umineko'ya geçmeniz gerekiyor. Burada hiç kesinti yapmadan sırasıyla birden sekize kadar bütün episodları bitirmenizi öneriyorum. Umineko'da ise kesinlikle visual novel okumanız gerekiyor. Anime ve mangadan başlanmaması lazım. Ne kadar uzun olsa da seriye çok meraklıysanız biraz dişinizi sıkmanız gerekiyor. Umineko'yu da bitirdikten sonra diğer When They Cry serimiz olan Ciconia'nın ilk phase'ini okumanız gerekiyor. Burada sadece visual novel seçeneğimiz olduğu için onu okumaktan başka çareniz yok. Ve evet, ana seri bu kadardı. Gayet kısa, karışık olmayan ve kendi içinde biten bir seri. Ana seri hakkında söyleyecek başka bir şeyim yok. Sırada serinin meraklılarına bütün serinin gidişatını açıklayacağım. Ana seriyi anlatmak ne kadar kolaysa bütün seriyi anlatmak o kadar zor. Neden derseniz bütün seri hala devam ediyor. Ve her teoride, her bir bilgide sıra, olaylar tamamen değişebiliyor. Bu yüzden bugün anlatacağım sıra bile ileride kesinlikle değişecektir. İlk olarak yeniden Higurashi ile başlayacağım. Öncelikle Higurashi'yi altıya bölmek istiyorum. Bu şekilde anlaması daha kolay olacaktır. Question Arcs Plus, Answer Arc Plus, ReiRei, Hou Plus and Rei, GouSotsu ve Oni.
Biliyorum, seri neredeyse bu şekilde ayrılıyor. Ben sadece farklı isimler verip ekstra chapter'lar ekledim. Dediğim gibi önce Higurashi ile başlıyoruz. Ama böldüğüm parçalardan önce birkaç başlangıç chapter'ımız var. Öncelikle onları ne sırayla okumalısınız onu anlatacağım. Çünkü ilk başlangıç hariç diğerleri seride ilerledikten sonra okuması gereken chapter'lar. Şu an toplam üç başlangıç noktamız var. Bunlardan ilki Onikakushi-hen, ikincisi Onisarashi-hen, üçüncüsü ise Hinamizawa Terujo veya Teryujo nasıl okursanız. Öncelikle ilk başlangıcımız Onikakushi-hen. Direkt hiçbir şey bilmeden okunabilir bir chapter. Bu yüzden hızlıca diğerlerine geçiyorum. İkinci başlangıç noktamız için öncelikle Onikakushi-hen, Watanahashihen, Tatarigoroshi-hen, Himatsubushihen, Mayakashihen, Sumioboroshi-hen, Minagoroshi-hen ve Matsuribayashihen chapter'larını okuduktan sonra Onisarashi ve Utsutsu Kowahi mangalarını okumanız gerekiyor. Belki bilenler vardır, bu mangalardan sonra Visual Novel'a farklı isimler ile adapte ettiler. Ama onları okumak için ilk önce bu chapter'ları ve ileride anlatacağım chapter'ları okumanız gerekiyor. Yani merak etmeyin, kaçırdığım bir şey yok. Son olarak üçüncü başlangıcımız olan Hinamizawa Teryujo'yu okumak için az önce söylediğim sıranın aynısı geçerli. Ama şöyle bir detay var. Matsuribayashi'nin mangasını okuduktan sonra bu chapter'ı hem mangadan hem de Visual Novel'dan okumanız gerekiyor. Biliyorum konu aynı ama daha önce dediğim gibi her adaptasyon farklı şeyler görmenize yardımcı oluyor. Bu yüzden ikisine de okumanızı öneririm. Şöyle bir uyarım da var. Hinamizawa Teryujo eski bir chapter. Eğer Visual Novel'ını okuyacaksanız yeni olanını okumanızı öneriyorum. Eski halini okursanız kafanız karışabilir. Başlangıçlarımız bu kadardı. Şimdi asıl sıramıza geçebiliriz. Başlamadan şuna bir daha açıklık getirmek istiyorum. Bu isimleri orijinal Question Arcs veya diğer parçalar ile karıştırmayınız. Bu isimleri ben uydurdum. Sırasını ben yaptım. Bu yüzden plus ekledim. İlk olarak ana serideki gibi normal bir şekilde sırasıyla Onikakushi-hen, Watanahashihen, Tatarigoroshi-hen, Himatsubushihen chapter'larını okumanız gerekiyor. Daha sonra işler yavaş yavaş karışıyor. Başlangıçları ne zaman okumanız gerektiğini biliyorsunuz. Bu yüzden onlara girmiyorum. İlk olarak Tatarigoroshihen'den sonra ekstra arc'ı olan Tareimawashi'yi, sonra ise Tsukiyotoshi'yi okumanız gerekiyor. Bu iki ekstra arc Tatarigoroshi'nin devamı değil, yanlış anlaşılmasın. Bunlar kendi aralarında bağımsız arc'lar. İkinci olarak eğer sıra olarak Onisarashi ve Utsutsu Kowai'ye geldiyseniz onlardan sonra Question Arcs Plus kısmında Onisarashi'nin Visual Novel remake'i olan Somotsubushi'yi okumanız gerekiyor. Question Arcs Plus kısmı bu kadar. Başlangıç olarak hiç karışık değil. Şimdi sıradakine geçelim. İkinci kısım ile işler biraz karışıyor. Öncelikle ana chapter'larımızdan Mayakashihen, Sumioboroshi-hen, Minagoroshi-hen ve Matsuribayashihen'i okumanız gerekiyor. Bunlardan sonra ekstra arc'lara bakabiliriz. İlk olarak Mayakashi'nin ekstra arc'ı ve Somotsubushi'nin devamı olan Kageboshi'yi okumanız gerekiyor. Sonrasında Sumioboroshi'nin iki ayrı ekstra arc'ı bulunuyor. Bunlar ilk olarak hem Kageboshi'nin hem de Yoigoshi'nin devamı olan Tokyogushi, ikinci olarak Nekogoroshi ve devamı olan Yakusamashi'yi okumanız gerekiyor. Böyle kuru kuru sadece şunu izle, şunu şundan sonra oku demek bana da sıkıcı geliyor. Ama şu an hiçbir şekilde spoiler vermeden seriyi anlatmaya çalışıyorum.
Bu videodan sonra artık yavaş yavaş spoiler içeren teorileri ve hikayeleri anlattığım videolar da gelecek. Bunu da araya sıkıştırmış olayım. Daha sonra sanırım serinin ilk iyi sonu olan Matsurubayashi'nin ekstra arklarına bakacağız. Matsuribayashi gerçekten önemli bir chapter. Bu yüzden eğer mümkünse beş adaptasyonu ile tüketmenizi tavsiye ederim. Matsuribayashi burada beş kola ayrılıyor. İlk olarak Kotougishi'yi öneriyorum. Çünkü bu herhangi bir devam değil, geçmişi anlatıyor. Bu yüzden bunu ilk olarak tüketmenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra herhangi bir önemi olmayan Hajisarashi'yi okuyabilirsiniz. Bu önemsiz bir chapter. İkinci olarak ilk alternatif geleceği anlatan Kokoroiyashi chapter'ını okumalısınız. Üçüncü olarak diğer bir iyi son olan Miyotsukishi chapter'larını okumalısınız. Neden chapter'ları diyorum diye sorarsanız Miyotsukushi'nin iki ayrı versiyonu var. Bunlar Miyotsukushi Omote, Miyotsukushi Ora. Ek bir bilgi, Tokyogishi'nin devamı Miyotsukushi Ura olarak geçiyor. Hangisini tercih ederseniz bilmiyorum ama ikisini de okumanız şart. Kalan iki chapter ReiRei kısmında olduğu için şimdi o kısma geçiyoruz. ReiRei kısmında ilk olarak Matsurubayashi'nin kalan iki kolunu açıklamalıyım. Matsurubayashi'nin dördüncü kolu olarak güncel bir chapter'a geçiyoruz. Oniokoshi ve Hoshiwatashi. Bunlar Matsurubayashi'nin alternatif geleceğini anlatan devam chapter'ları. Burada uzak gelecekteki Hinamizawa olaylarını görüyoruz. Ek olarak hala güncel olarak yayınlanıyor. İsterseniz göz atabilirsiniz. Tabii ki sıraya göre. Beşinci ve son alternatif devamımız Rei kısmını açıklamadan önce size bir şey anlatmam gerekiyor. Neden bu bölümün adı ReiRei olduğunu soruyor olabilirsiniz. Sebebi de şu. Rei bölümü normalde iki bin altıda üç chapter'lık bir bölüm olarak piyasaya çıkmıştı. Peki sonra ne oldu? Şöyle, Matsurubayashi'nin dördüncü kolunda bölüm adı Rei olarak geçiyor. Peki neden diye sorabilirsiniz. İki Rei'nin ismi aynı olmasına rağmen kanjileri farklı. Matsurubayashi'nin dördüncü rotasındaki Rei'nin anlamı kararname, emir, dikte demektir. Beşinci rotadaki Rei'nin anlamı ise şükran, teşekkür anlamına gelmektedir. Evet, biraz değişik ve ne alaka diyebilirsiniz. Yani ben de bilmiyorum. Sonuçta Ryukishi ne isterse onu yapıyor. Her neyse, kafaları daha çok karıştırdığımıza göre beşinci rotadan devam ediyorum. beşinci rota ve bana göre en önemli rota olan Rei rotası, bana göre en önemli chapter olan Saikyorashi chapter'ını içeriyor. Bu rota gerçekten serinin en önemli üç rotası arasında yer alıyor. Ve kesinlikle bu chapter'ı da bütün adaptasyonları ile tüketmenizi öneriyorum. Saikyorashi fazlasıyla ekstra artlara sahip. Ama bunlar ne kadar gerekli inanın ben de bilmiyorum. Ama ben yine de bahsetmeden geçmeyeyim. Batsukoishi, Hirakuwashi, Ayakashi Senshi, Musubienshi ve Yumetsushi. Hepsi birbirinden garip chapter'lar. Eğer bir şey çıkartabiliyorsanız benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Ve böylelikle ReiRei bölümü de bitmiş oluyor. Şimdi Higurashi'ye uzun bir ara vereceğiz. Ama bunların Higurashi kadar karışık sırası olmadığı için ana seriyle aynı sırayı vereceğim. Tabii ki Umineko ve Ciconia'dan bahsediyorum. Şimdi sırasıyla Umineko'nun birden sekize kadar bütün episodlarını okuduktan sonra Ciconia'nın ilk phase'ini okumanız gerekiyor. Fark ettiyseniz bölümler giderek uzuyor ama yapacak bir şey yok. Ve tekrar Higurashi'ye dönüyoruz.
Hemen Mei kısmını anlatıp Hou'ya geçiyorum. Mei ismi aslında Higurashi serisinin gacha oyunundan geliyor. Şunu düşünebilirsiniz. Bir gacha oyununun hikayesi önemli mi olur? Doğru düşünüyorsunuz. Oyun içindeki bir sürü şey canon değil. Ama karakterlerin kişilikleri, geçmişleri ve özelliklerini anlattığı yerler canon sayılıyor. Mei'nin sadece canon kısmını almamız gerekiyor. Ama illaki oynamanıza gerek yok. Çok kolay bir şekilde internetten açıp okuyabilirsiniz. Hou aslında seride gerçekten çıkmış Visual Novel'ın adı. Serinin ilk ana chapter'larını birleştirip tek bir C D içinde satılan hali. Daha sonra geçtiğimiz aylarda ise Hou Plus adında sözde yeni bir visual novel çıktı. Her neyse, konumuza geri dönelim. Aslında Hinamizawa Terujo Hou kısmında okuması öneriliyor. Ama ben burada Higurashi Outbreak'in okunmasını öneriyorum. Serinin aynı isimli bir de filmi var. Ama benim önerim devam chapter'ını okumak için Visual Novel'dan okumanız. Filme bulaşmayın. Daha sonra Higurashi Outbreak'in devamı olan Kamikashi chapter'ını okumanız gerekiyor. Bu chapter hakkında bir şey söyleyemem çünkü çok spoiler'a girer. Evet, geldik olaylı kısma. Go ve Sotsu gerçekten seri fanlarını çok başarılı bir şekilde ikiye böldü. Bir taraf serinin kötü olduğunu ve canon olmadığını, bir taraf ise iyi olup canon olduğunu söylüyor. Ki arkadaşlar tabii ki bu seri canon. Bunun hakkında resmi açıklamalar var. Ve kısaca şunu söylemem lazım. Biliyorum seri ilk duyurulduğunda remake olarak duyuruldu. Ama bu bir remake değil. Devam serisidir. Diyeceklerim bu kadar. Go ve Sotsu'da iki rota var. Birisi hali hazırda anime ve mangası olan, diğeri de ileri bir tarihte çıkacak olan Gousotsu Another End romanı. Daha o roman çıkmadığı için bir şey söyleyemiyorum ama belli ki Gousotsu'ya ikinci bir son getirecek. Burada benim önerim ilk önce animeyi izleyip sonra mangayı okumanız. Daha sonra eğer siz bu videoyu izlerken çıktıysa romanı okuyabilirsiniz. Gousotsu'da chapter isimleri vermememin sebebi yavaş yavaş sona yaklaştığımız için chapter isimlerinin spoilerlı olması. Zaten anime ve mangaya uyarlanmış bir seri olduğu için takip etmekte zorlanmazsınız. En kısa sürecek olan bölüm bu sanırım. Yeni Rei mangası ile birlikte çıkan Oni mangası çok uzun geçmişi anlatan bir manga. Köyün eski halini, karakterlerin atalarını bu seride görebiliyorsunuz. Hala güncel olarak devam ettiği için hakkında çok bir bilgimiz yok. İleride göreceğiz neler olduğunu. Uzun zamanımı alan When They Cry başlama rehberini sonunda bitirmiş bulunmaktayım. Bu sıkıcı iki videodan sonra artık sonunda serinin derinlerine indiğim videolar gelecek. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Ve eğer isterseniz Discord sunucuma açıklamadaki linkten gelebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.